Bir bölgeye yıl boyunca gelen güneş ışınlarının yüzeyle yaptığı açılarla bu şehirde birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şekildeki gibidir. Ocak ayından Eylül ayına kadar bir bölge, seçilmiş bir bölge, dünya üzerindeki herhangi seçilen bir bölge. Oraya Ocak ayından Eylül ayına kadar ne gelmiş? Güneş ışınları gelmiş ve güneş ışınları o birim yüzeye ne kadar ısı enerjisi bırakmış onu gösteren grafik var. Bu tür sorularda grafiği her zaman çevirebilirsiniz. Diyor ki bu grafik sıfırdan sonsuza kadar güneş ışınlarının yüzeyle yaptığı açı, zaten ben size anlatmıştım, en fazla doksan derecelik açı yapabilir. En az sıfır derece yapar. sıfır derecelik bir açı varsa orada zaten gecedir. Hiçbir zaman ışık yoktur. doksan derecelik bir açı varsa güneş ışınları dünyanın o yüzeyine dik gelmiş demektir. Şuraya bakıyoruz, şurayı okuyoruz çocuklar. Diyor ki birim yüzeye aktarılan enerji, birim yüzeye geceleyin zaten hiç güneş ışığı gelmediği için birim yüzeye sıfırlık bir enerji aktarılır. Yani ne kadar dike gelirse, ne kadar doksana, doksan dereceye gelirse o kadar fazla enerji aktarılır. Sıfırda sıfırsa atıyorum doksanda da doksan jüllük bir enerji aktarılır. Şimdi soruya geri dönecek olursak çocuklar hep beraber bakıyoruz buraya. Buna göre grafikten faydalanarak birim yüzeye düşen ısı miktarı şehrin bulunduğu konuma göre değişir. Şehrin bulunduğu konuma göre değişmez. Bunun konumu zaten bellidir. Gelen güneş ışığının düşme açısına göre değişir. Sıfırsa sıfır de, sıfır birim düşer, sıfır jül düşer diyelim ya da doksan derecelik bir açıyla gelmişse güneş ışınları doksan jüllük bir enerji bırakır diyebiliriz. O zaman bunu yanlış olarak alıyorum. Bir bölgeye ulaşan güneş ışınlarının yüzeyle yaptığı açı yıl boyunca değişir. Bakın grafiğe, bir bölgemiz var. Ocaktan Eylül'e kadar neredeyse, yani tam bir yıl değil ama sekiz dokuz aylık bir süreç var. Güneş ışınlarının yüzeyle yaptığı açı sıfıra yakın, sıfırdan uzak, sıfırdan en uzak. Sonra yine sıfıra yakın. Sıfırdan en uzak olduğu tarih kuzey yarımküredeki biri için atıyorum yirmi bir Haziran tarihidir. O zaman bunu doğru olarak kabul edebilirim. Güneş ışınlarının yüzeyle yaptığı açı arttıkça birim yüzeye aktarılan ısı miktarı artar. Güneş ışınlarının yüzeyle yaptığı açı sıfır iken sıfır jül bırakıyordu. Güneş ışınları yerle yaptığı açı, yüzeyle yaptığı açı doksan dereceyken doksan jül bıraktı. O yüzden ısı miktarı artar, doğru. Cevabımız iki ve üç.